Herkese merhaba dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'in yeni gelen arena güncellemesiyle sizlerin karşısındayım. Evet. Şimdi arkadaşlar, ambarın iki katını düşünün. Ambarda biz nasıl dört takımsak burada sekiz takımız. Ve ambarda maç kırka kırk bitiyor. Burada da işte arkadaşlar seksene seksen bitiyor maç.
Cover me!
Ve burada bir de düşmanlar e, kızıl falan olmuyor genelde.
Team match, let's go.
Onları kıyafetlerinden tanıyacağız. Biz şu an mavi kıyafetleri giyiyoruz. Onlar kırmızı giyecekler. Kimi zaman biz kırmızı oluyoruz, onlar mavi oluyor. Yani skor tablosundaki e, kırmızı yer kimi zaman biz oluyoruz.
The blue team has scored for the first time!
Bu sizin sakın kafanızı karıştırmasın sakın.
Clear!
Evet. Tamamdır. Bu maçta full Scarlet kullanacağım. Hiç kullanmıyorum aga yani. Biraz Scarlet kullanalım, öyle değil mi? O da bir silah sonuçta. Artık kilimi çalmayı bırakın aga.
Enemy down! Reloading!
Maça güzel başladık. İnşallah güzel bitiririz.
Dead!
Hop.
Killing spree for the blue team!
Bir taşla iki kuş. Hadi bakayım.
Cover me!
Önden sen git.
Expired!
Aga.
Reloading!
O ölümsüzlük süresi olmayacaktı var ya. Adam dibinde seni yumrukluyor lan resmen. Ha şu ya, şu ya.
Kill!
Bu arada henüz daha kahvaltı yapmadım.
Target down! Enemy down! The blue team is in the lead. The blue team is unstoppable! No mercy! Cover me!
Saat şu an sekiz. Sabahın sekizinde şu an oynuyorum. Tamamdır, aldım.
Nice shot! Target down! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Günler yavaş yavaş uzuyor.
Killing spree for the killing spree for the blue team!
Bu arada biz Scarlet'i hiç kullanmıyoruz ama bakın adamların içinden geçecek resmen.
Killing spree for the blue team!
Yani bu silahı da kullanın yani arkadaşlar, yani bu da bir silah sonuçta. Adamlar bunu boşuna P U B G Mobile'e koymadı ki. Yani kimi zaman çoğunuz dış görünüşüne göre oynamak istemiyor. Dış görünüşüne aldanmayın asla.
The blue, the blue, the blue team is unstoppable! Killing spree for the blue team!
Aga bak, kilimi çalmayı bırakın artık, yeter ya, yeter. Kilimi çalmayın artık.
Reloading! Enemy down! Cover me!
Reloading!
Aga çıldıracağım şimdi bunlar. Bunlar beni çıldıracak hakikaten.
Great, you're about to win.
Hadi. yirmi ikiye tamamladım maçı.
Blue team victory.
Tamamlayamadım. Of of. Evet arkadaşlar, bu maçın da sonuna geldik.
Reloading!
Beni seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu videodan zevk almışsınızdır. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Evet, birinci olduk. Yani karşı takım biraz çökmüş aga. Neyse, boş verin. Sonuca bakalım. Sonuçta biz kazandık, öyle değil mi? Evet. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Selam, ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, spreyi asarım. Selam, ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, kelleni alırım. Selam, ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, beynini dağıtırım. Selam, ben kusursuz pusucu, beni hafife alma, kelleni alırım.